Kaldır lan ayağını. Kaldır. Çek. Çek. Pis leş gibi çamurlu ayaklarıyla girmiş pis herif, eşek herif ya.
Temizlik müşteri yokken yapılır ya. Bu ne ya?
Lafa bak. Bir de kendini müşteriden sayıyor oğlum. Müşteri dediğin gelir burada çayını kahvesini içer, parasını öder gider. Siz sabahtan akşama lak lak, para vermeye gelince ık ık. Çaba. Buna çay yok ya. Onu bir dakika alayım. Onu bir dakika alayım.
Hayda. Ne oluyor ya?
Bundan sonra böyle. Şeker zararlı abicim, ben senin için. Ondan sonra akşama kadar yarım şeker, akşamdan sonra çeyreğe indiriyoruz. Yarından itibaren şekersiz. Bitti.
Bu ne ya? Mahmut abi gelsin artık.
Mahmut abi. Mahmut abi buraya, yumruk havaya.
Mahmut abi buraya, yumruk havaya.
Yaşın.
Mahmut abi buraya, yumruk havaya. Mahmut abi buraya.
Adam, ne yapıyorsun lan? Adamın asabını bozmayın. Bak siz ikiniz ele başlı yapıyorsunuz. Vallahi boğarım lan. Artist misiniz lan? Artist misiniz lan?
Yapma ya!
Kendi kolunla boğarım seni. Kendi kolunu koparır, kendi kolunla döverim seni lan. Artist Mahmut abiymiş.
Çocuklar ne oluyor? Yani siz niye böyle giyindiniz?
Bu şahısla ilginiz nedir?
Aa, bu Altan. Nasıl yani?
Bu şahıs kim diye sormadık Matmazel. Bu şahısla ilginiz ne diye sorduk. Yani sizin için ne ifade ediyor?
Altan benim iş arkadaşım. Birlikte çalışıyoruz ve bu kadar. Yani bu.
Şimdi Asuman ablayla Kıl Kuyruk sizin için aynı mı?
Ya evet.
Peki ikisinin de hayatı tehlikede olsa kimi kurtarırdınız?
İkisine de hiçbir şey olmasını istemiyorum ben.
O zaman şöyle soralım. İkisinin de yarın düğünü olsa hangisi için daha çok üzülürsünüz?
İkisi için de çok sevinirdim.
Demek sevinirdiniz.
Aa, benim İncil'im.
Doğrudur. Şimdi sizden bir şey isteyeceğiz. Altay evlenirse çok sevinirim diye bunun üzerine yemin etmenizi istiyoruz.
Hayır, asla kabul etmiyorum. Böyle bir şey yapmam.
Niye? Yoksa yalan mı söylüyorsun?
Hayır.
O zaman itiraf edin.
Neyi?
Altan'ı sevdiğinizi.
Altan'ı sevmiyorum.
Seviyorsunuz.
Altan'ı sevmiyorum.
Seviyorsunuz.
Altan'ı sevmiyorum.
Altan'ı sevmiyorsunuz.
Altan'ı seviyorum.
İşte bu be. Çok şükür.
İlk adımı ben atmam. Şimdiden söyleyeyim.
Ya zaten sen atmayacaksın ilk adımı. Onu attıracağız ama ilk önce onu kıskandıracağız.
Nasıl yani?
Ezman Ağa'yı arayıp onu görüşmeye çağıracaksınız.
Ezman Ağa görüşmeye mi çağıracağım?
Matmazel. Onun da gönlün varmış gibi davranacaksın. Altan da bunu görüp kıskanacak ve sana açılacak.
Bu asla olmaz, olamaz.
Olacak Matmazel, olacak.
Ya hayır olamaz. İstemiyorum, olamaz. Asla olamaz.
Matmazel Hanım, vallahi beni huzuruna kabul ettiğin için sana ne kadar teşekkür etsem azdır ha. Yemin ediyorum sağ olasan var olasan.
Rica ederim Ezma abi.
Ha, güzel sıfatı görmeden Urfa'ya ancak bu kadar dayanabildim.
O ne demek?
Aşık oldum demek.
Ay.
Ne oldu?
Ay, ay. Yani ben de çok ne kadar güzel bir şey sevindim demek ki.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Ben böyle çok ciddiyim. Bu konuda hele niyetim inanılmaz ciddi. Ben böyle ökkeş salağı gibi öyle saçma sapan işler yapmam. Ha, şeffaflıktan yanayım her zaman. Ver bakayım oğlum. Oğlum hadi yengem bekle. Ver bakayım. Aferin. Buyurun.
Bunlar nedir?
Bunlar benim eski karılarımın ölüm belgeleri ve mezarlık fotoğraflarıdır inanmanız için. Şu anda benim herhangi bir karım bulunmuyor.
Ay, ay Ezma Bey.
Ya vallahi ben öldürmedim ha. Hepsi kendi kendilerine öldüler. Yani hiçbir şey yapmadım. Vallahi gül gibi baktım ya. Size de öyle bakacağım.
Bu nasıl yüzsüzlüktür ya? Bu ne cüret? Şu Azman Ağa acaba kendine aynada bir baktı mı? Bir de gelmiş Matmazel'e kur yapıyor. Sen kim, Matmazel kim? Matmazel senin dengin mi? Ama hata Matmazel'de. Onu eve çağırmış. Yüz vermiş. Belki de hakikaten gönlü var. Sendeki bu rahatlık nereden acaba Asuman? Şu ökkeş pisliği buralardayken sen hiç, hiç sinirlenmiyorsun bile.
Ben Ökkeş'i kalbime öldürmüşüm Altan. Bundan sonra Ökkeş mökkeş yoktur. Asuman vardır.
Bak sen, daha düne kadar salya sümük ağlarken o ağladığın günleri sen unuttun mu acaba? Şimdi senin çıkıp o iki pisliği dışarı atman gerekiyorken sen burada rahat rahat takılabiliyorsun ya. Pes doğrusu Asuman. Pes, vallahi pes.
Heh, Altan abi. Ezman Ağa seni çağırıyor.
Beni mi?
Hı hı, seni.
Beni çağırmışsınız.
Geldin mi suçlu? Ne yapıyorsun? Aa, oğlum senin saçın mı döküldü?
Olabilir efendim. Sayenizde uzun süre travma yaşadık, ondandır. Beni niye çağırdınız?
Ha, seni şundan çağırdım oğlum. Şimdi Matmazel yengen için getirdiğim bir şey vardı, şalgam. Ondan koy bakayım.
Yengem mi?
Yengem mi?
Ha yengen. Çiğ köfte de getir, karnımız doysun oğlum. Başka bir emrin var mı kraliçem? Ha? Varsa söyleyelim uşağı getirsin.
Yok Ezman Bey. Ya ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Lan suçlu, duy bunları duy. Bak kadınlarla ilgili kural bir. Kadınlar eğer bir şey istemiyorum diyorlarsa kesin istiyorum demektir o. Onun için sen şimdi hemen şöyle masayı donat, yiyek içek keyfimize bakak.
Allah'ım canımı alacaksan şu an al. Böyle azar azar öldürme.
Geldim yarim. Tamam sen bırak ben hallederim.
Hı. İyi. Sağ ol. Sağ ol aşkım.
Yaren bacı, Mahmut abinin ortadan kayboluşu ile ilgili ciddi şüphelerimiz var.
Ne şüphesi?
Vallahi bizce Mahmut abi yengeyle kaçtı.
Ne yengesi be? Ne yengesi? Nereden yengen oluyor senin?
Birinci dereceden Mahmut abiden yengemiz. <laughs>
Yengeniz falan değil o sizin. Yenge lafı duymayacağım bir daha hiçbirinizin ağzından. Yenge falan yok.
Bağırtmayın lan yengenizi.
Osman! Gülmeyin lan siz de. Gülmeyin. Ya bundan sonra bu kahvede dedikodu falan yapılmayacak. Tamam mı? Doğru düzgün otur sen de. Bu taşlarla böyle taşlık taşlık falan da yok. Tamam mı?
Alırız lan yenge. Yani yaren hanımefendiyi.
Kapının önüne paspas koyacağım. Bundan sonra burayı dağıtmıyorsunuz. Herkes girişte insan gibi ayağını silecek, öyle girecek buraya. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Veresiye de yok. Bağırmak, küfür etmek, böğürmek falan hiçbiri yok bundan sonra. Tamam mı?
Oo!
Osman bu ne ya? İmamın abdest suyu gibi.
Beğenmediysen zıkkımın kökü var onu vereyim onu iç. Bırak lan bırak. Çay may yok sana. Artist.
Böyle kahve mi olur ya?
Böyle kahve olmaz. Mahmut abi geri gelsin ya.
Başka kahveye gidelim ya. Paramızla rezil oluyoruz.
Ulan tak yok yok demedi mi lan size yengeniz? Biz öküz müsünüz siz? Laftan anlamıyorsunuz siz?